Değerli öğretmenlerim merhabalar. Bu videomuzda Canva'yı kullanarak, Canva'nın yapay zeka özelliklerini kullanarak nasıl bir rubrik hazırlarız onunla ilgili anlatımlarımız olacak. Canva'ya giriş yaptığımızda Canva dokümanları arasında belge özelliğini kullanacağız. Çünkü burada sihirli yazıyı kullanarak yapay zeka özelliklerinden yararlanabiliyoruz. Belgeye tıkladığımda bir doküman açılıyor. Burası bizlerin metin tabanlı içerikleri yapay zeka özellikleri kullanarak üretebileceğimiz yer. Özellikle buradaki sihirli yazı özelliğini kullanacağız ve yazmak istediğimiz komutu buraya yazdıktan sonra o bize bir çıktı üretecek ve o çıktıyı beğendiğimiz takdirde dokümana ekleyeceğiz. Aksi takdirde de yeniden bazı komutlar yazarak değiştirebileceğiz. Tabii bu videomuzun konusu rubrik oluşturma. Rubrik oluşturmadan önce bilmemiz gereken şeylerden biri rubrik türleri. 4 farklı rubrik türünden bahsedebiliriz. Bunlar analitik rubrik, bütünsel rubrik, puanlama kılavuzu rubriği ve son olarak tek noktalı rubrik. Hepsinin farklı özellikleri, farklı içerikleri ve amaçları var. Bunlara göre bunlardan seçtiğimiz bir rubrik türüyle biz bir rubrik oluşturabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Bununla ilgili şöyle hemen bir komut şablonumuz var. Bu komut şablonunu da kullanarak rubrik, istediğimiz türde bir rubrik oluşturabiliriz. Ben şimdi Canva'daki bu özelliği kullanabilmek için buradaki şablonu kopyalayacağım. O kısma yapıştıracağım ve ilgili alanları doldurarak rubriğimi oluşturmaya çalışacağım. Bu rubrikteki amacım benim öğrencilerimin bir görsel tasarımları, öykü tasarımları var. Bu öykü tasarımlarını işte hikaye akışı, işte tasarım, yaratıcılık gibi farklı kriterlere göre değerlendirmek olacak. Tabi bu kriterleri bana kendisi üretecek. Buradaki yazmak istediğiniz metin alanına en az 5 kelimeyle açıklayın kısmına ben bunu yapıştırdım. Şimdi ilgili alanlara kendi doldurmalarımı yapıyorum. Ben bir öğretim teknolojileri dersine giren öğretim üyesiyim dedim. Seçilen rubrik türü formatıyla uyumlu olmalı, istenen beceriler ve bilgiyi açıkça değerlendirmelidir. Öğrenci için net talimatlar ve beklentiler sağlamalıdır. Hani buraları değiştirmeye gerek yok çünkü rubriğin özelliklerinden bahsediyoruz. Değerlendirilmek istenen beceriler kısmına buraya öğrencilerin öykü tasarımlarını, öykü akışı Renklerin kullanımı, tasarım bütünlüğü. Hani ben aklıma gelen kriterleri yazıyorum buraya. Ve yaratıcılık bağlamında değerlendirilmelidir diyorum. Sınıf seviyesini giriyorum buraya. Şöyle üniversite 2. sınıf diyelim. Sizler de istediğiniz sınıf seviyesine girebilirsiniz. Rubrik türü önemli. Burada dediğim gibi bu sunumda yer alan, hemen şu yukarı çıktığımda buradaki rubrik türlerinden birinden bahsedeceğim ve ona göre de açıklamasını alacağım. Ben burada analitik rubriği kullanmak istiyorum. O yüzden buraya hemen analitik rubrik diyorum ve iki nokta üst üste koyup buradaki açıklamayı alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Tabii hemen şuradaki atlamaları düzenleyelim. Sonrasında diğer kriterler, burada farklı, eğer temel almak istediğimiz farklı bir rubrik varsa veya farklı kriterlerimiz varsa onları da yazabiliriz. Ben buraya değerlendirme kriterlerine istersen ekstra kriterler ekleyebilirsin diyorum ki hem o da aynı zamanda bazı kriterler varsa onları eklesin. Buraya amacımı da yazayım, sonrasında o komutu yazayım. Amacım öğrencilerin Canva'da tasarladıkları öykü materyallerini değerlendirmek. Değerlendirme kriterlerine istersen ekstra kriterler ekleyebilirsin dedim. Buradaki oluştur butonuna tıklıyorum. Şimdi o bana bir rubrik oluşturuyor. Öykü akışı mükemmel, iyi, orta, yetersiz, zayıf, renklerin kullanımı, işte yaratıcılık, tasarım bütünlüğü. Sonrasında ek kriterler olarak da bunu istemiştim. Teknik yeterlilik eklemiş. Mesela Canva araçlarıyla özellikleri etkili ve ustalıkla kullanmıştır. Ve bunu belki ölçmek biraz zor olabilir. Bunu biz sonradan istersek ne yapabiliriz? Güncelleyebiliriz. Ben bunu şimdi ekle diyorum. Bu benim metnime eklenmiş oldu. Sonra şunu yapacağım. Buradaki kriterler aslında benim değerlendirmem için yeterli kriterler. Çünkü hepsinin açıklaması mevcut. Böyle bir belge olduktan sonra elimizde artık biz bu belgeyi kullanarak istersek bunu farklı bir yapay zeka aracına kaynak belge olarak yükleyip öğrenci ödevlerini de ona yükleyip ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz. Ama biz bunu eğer kendimiz bir materyal olarak, değerlendirme materyali olarak kullanacaksak da biraz daha görsellik açısından tabloya dönüştürebiliriz.
Öğrenci adını, soyadını gireceğimiz alanları doldurabiliriz. Yani kendimiz kullanacaksak daha kullanımı kolay bir hale getirmemiz gerekiyor. Ama biz bunu yapay zekaya bir kaynak belge olarak yükleyeceğimiz için o yüzden çok da aslında düzenlemeye gerek yok. Bu şekilde tablo olmadan da sadece kriterlerin olduğu bir şekilde de bu yer alabilir. Ben şimdi bunu ek kriterler kısmını siliyorum. Onu 5 olarak yaptım. Bir de teknik yeterlilik. Onu hatta şöyle diyelim. Şunu seçelim. Yine sihirli yazıyı açalım. Özel komut diyelim. Bu kriteri farklı bir kriterle değiştir. Yeni bir kriter önerisi yap diyorum. Oluştur diyorum şimdi. Yaratıcılık ve tasarım estetiği isimli bir kriter oluşturdu. O zaten benim bakalım yaratıcılık kısmında vardı. Buna benzer ama daha fazla diyelim. Şöyle bir daha bunu seçelim. O zaman kriterimizi biz istersek bu kriteri öykünün karmaşıklığı kriteri ile değiştir. Bu kriterde sahne sayısı, karakter sayısı ve benzeri öykünün karmaşıklığı ölçülecektir diyelim. Aslında burada olumsuz bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece ne kadar fazla karakter ve sahne kullanarak daha kapsamlı, daha derinlikli bir öykü oluşturmuş. Burada öykünün derinliği diyebiliriz o zaman. Yani daha bir karmaşıklık deyince sanki bir olumsuzluk katıyoruz gibi oldu. O yüzden şimdi bunu oluştur diyorum. Şimdi değiştir dediğimde artık ben 5. kriterimi değiştirmiş oldum. Bunu da şöyle ona uygun şekilde düzenleyebilirim. Hemen yanlarına getiriyorum. Doğrudan Canva belgeleri üstünde çalıştığımız için bu tarz düzenlemeleri hızlıca yapabiliriz. O yüzden güzel. Diğer yapay zeka araçlarında şimdi biliyorsunuz ChatGPT'de Canvas özelliğini getirdi. O da aslında benzer bir şey yapıyor. Yani tüm komutu, tüm çıktıyı baştan üretmek yerine belirli bölümleri tekrar üretiyor. Bu da tabii bizim aslında daha kullanışlılık sağlıyor. İşte Canva'da bu var. Mesela seçtiğim yeri düzenliyorum sadece. Farklı bir sohbet aracında bunu kullansaydım hepsini baştan oluşturacaktı. O da biraz okunabilirliği, karmaşıklığı arttırıyor açıkçası. O yüzden Canva'nın bu sihirli yazı özelliği ve seçerek istediğimiz bölümü düzenlemek güzel.
Şimdi ben bu şekilde 5 kriterli bir rubrik oluşturdum Canva'da. Şimdi diğer videomuzda bunu Notebook LM'e yükleyerek öğrenci ödevlerini nasıl değerlendireceğimizi göreceğiz.